Allah'tan inen bu Kur'an'a iman ettik mi? Bizim oruç tutmamızın yegane sebebi, en önemli sebebi budur. Ben gözü kapalı bu emri yerine getiririm de. Hocam, orucun hikmetlerinde açlığı hatırlarız. Fakirin halini... Allah bizim aç kalmamızdan bir şey kazanıyor mu? Bütün hikmetleri bir tarafa. Ben bu emri Allah'tan aldığım için yerine getiriyorum. Şu halde birçoğunun aklına şu sual gelebilir. Neden açlık? Allah bizim aç kalmamızdan bir şey kazanıyor mu? Kazanıyor mu? Allah Teala'nın bizim aç kalmamızdan kazandığı hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yok. Bu Allah'ımızın kullarına olan terbiye yöntemidir. Hocam yani bunun ne hikmeti vardır? Hikmetini açıklayabilir misin kardeşler? Allah Teala Hazretleri bize bir emir verdiği zaman muhakkak onun hikmetleri vardır. Bir değil onlarca yüzlerce hikmeti vardır. Ancak iman öyle bir şeydir ki bir Müslüman bir emri Allah'tan ve Resulünden aldığı anda ilk olarak şunu demek zorundadır. Bütün hikmetleri bir tarafa. Ben bu emri Allah'tan aldığım için yerine getiriyorum. Şimdi oruç emri bize geldi mi az önceki ayette? Kutibe aleykumus siyam. Size yazdım, farz kıldım orucu. Bu emir geldi mi? İşittik ve iman ettik ya Rabbi. Şimdi hocam orucun hikmetlerinde açlığı hatırlarız. Fakirin halini düşünürüz. Peygamberimiz Aleyhisselam iki üç gece devamlı aç olarak yatmıştı. Bunları hatırlarız. Bu gibi hikmetleri var hocam. Nefsimizi terbiye ederiz. Kibrimiz kırılır. Bu gibi hikmetlerden dolayı tutuyoruz değil mi hocam orucu? Bunların hepsini kardeşler bir tarafa koyun. Bunun gibi sayabileceğim yüz tane hikmeti vardır orucun. Ama hepsini sağ tarafa koyun. Biz orucu şunun için tutuyoruz. Bize bu gözleri veren, bize bu aklı veren, bize aptal yapmayan, bize yürüyeceğimiz ayakları veren, çalıştığımız ve ekmek kazandığımız şu elleri veren Allah var ya, bize dedi ki oruç tutacaksın. Bizim oruç tutmamızın yegane sebebi, en önemli sebebi budur. Allah'ın emri olduğu için. Ey namaz kılan kardeşim, namazın hikmetlerini hiç boşuna araştırma. Bizim için namaz ibadeti şundan dolayı çok önemlidir. Allah bunu bize emretti. Allah bizi buluğ çağına erdiğimiz anda muhatap aldı ve bize bu emri verdi. Hikmetlerin hepsi bir tarafa. Hayatımıza çeki düzen vermemizi sağlar. Sıhhi açıdan çok büyük faydaları vardır. Abdest bir temizliktir. Günde beş defa bir nehre giren, bir akarsuya giren bir adam tertemiz olarak çıkmak zorundadır. O adamda pislik kalmaz. Namaz da böyle bir temizlik kapısıdır. Bunlar hep yan hikmetler, yan gelirler. Ben bundan bahsetmiyorum. Anlatmak istediğim şey şudur. Rabbimiz bize neyi emrediyorsa o güzeldir. O bizim içindir. Ey başörtüsü emrini almış olan Müslüman kadın kardeşim, bunun ne hikmeti var diye sorma. Hikmetini boş ver. Hiç düşünme. Biz iman ettik mi? Allah'tan inen bu Kur'an'a iman ettik mi? Elhamdülillah. Amenu. İman ettik. Peygamberlerine iman ettik mi? Ettik. E bu emir Kur'an'la ve peygamberiyle bize geldi. Örtünün emri geldi. Şu halde sen hiç hikmetini araştırma.
Örtün emri Rabbimden bana geldi, o beni muhatap kabul etti, ben gözü kapalı bu emri yerine getiririm de. İşte bu Müslüman kafasıdır. Hikmetler hep ikinci plandadır. Önce emirdir.